Bahis Medyası kanalından herkese selamlar. Pazartesi günü karşılaşmalarını inceleyeceğiz. İlk olarak Hatayspor Beşiktaş maçıyla başlıyoruz. İki tane kötü giden takım bu kötü gidişatına bir dur demek isteyeceklerdir. Fakat Hatayspor tabii ki Beşiktaş'a karşı kapanan bir futbol oynamaya devam edecektir. Gol yemeyelim de bir tane atalım, maç bitsin ya da bir puan koparabilirsek ne ala diye baktığı bir maç olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş da bu kötü gidişatına bir dur demek isteyecektir. O yüzden böyle daha kontrollü bir futbol beklediğim için bana en mantıklı gelen seçim 4.5 altında iki seçeneğinin 1.91 oranı var. Eğer daha da garantiye gitmek istiyorum diyorsanız sadece Beşiktaş'ın galibiyetini de alabilirsiniz. İkinci maçımıza geçiyoruz. Aalborg Viborg. İkisi de yiyen, aynı zamanda atan bir takım. Üste yanaşmak istemeyenler daha garanti 1.5 üstünü de alabilirler ama hiç de almayabilirler tabii ki. Ama benim kafamdan geçen 2.5 üst geleceğidir. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Sassuolo Hellas Verona. Hellas Verona o kadar güzel gidişin ardından kümeye oynamaya başladı. Sassuolo bildiğimiz gibi tabii ki eski formundan biraz daha kayıp almış ama Sassuolo benim gözümde Hellas Verona ile hem karşılıklı gol atacak birbirlerine hem de bu maçın üst geleceğini tahmin ediyorum. 1.50 gibi bir oranı var. Diğer taraftan alternatif olarak Sassuolo'nun 1.5 gol üstünü de alabilirsiniz. West Ham Bournemouth maçında daha garanti bir yere kaçtım. 3.5 alt buradaki en ideal seçimim 1.21 oranıyla 5.62'lik bir oran çıkıyor. West Ham Bournemouth 3.5 alt 1.21 oranla, Sassuolo Hellas Verona 2.5 üst 1.50 oranla, Aalborg Viborg 2.5 üst 1.62 oranla, Hatayspor Beşiktaş 4.5 altında 2 1.91 oranla. Aralarından mantıklı geleni değerlendirebilirsiniz. Direkt kuponu oynayabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalı takip edip destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.